Biri beni bu odadan kurtarsın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yirmi dört saat kendi odamda duracağım. Kesinlikle canım çok sıkılacağımı biliyorum. Çünkü ben yerimde duramazsam olmuyor. Ee, şimdi e, e, odada tek başıma duracağım. Ve ne yapacağımı da tam olarak bilmiyorum. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak tabletimden saate bakacağım. Saat iki kırk üç geçiyor arkadaşlar, siz göremiyor olabilirsiniz. Saat on dört kırk üç. Sıradakine. Evet arkadaşlar, şimdi öylesine yatacağım ilk olarak. Canımız çok sıkılacak eminim. Ve direkt yatıyorum. Siz benim umurumda bile bakmayın yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat on altı kırk sekiz geçiyor. Ve benim canım çok sıkıldı. Ee, gördüğünüz şu banyo var ya arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şu banyo arkadaşlar. Eğer bu e, videoya arkadaşlar eğer yirmi like gelirse ben arkadaşlar bu ebeveyn banyosu, isterseniz içerisinde göstereyim. Küçücük olan banyoda arkadaşlar yirmi dört saat e, kalacağım. Bu odada kalmıyor. Lütfen yirmi like atıyorsunuz, abone olup like atıyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, şimdi canım epey sıkıldı. Şimdi sizle konuşma zamanım geldi. Mesela şimdi size bir soru sorayım. E, şimdi öbür videom ne olsun arkadaşlar? E, yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları açabilirsem tabii. Açacağımı da düşünüyorum. E, oyun videosu çekebilirim. Like da atın bu arada. Aşağıda abone olmayan ve like atmadıysanız hemen basın. E, sizden yirmi like bekliyorum arkadaşlar. Bari yirmi olsun yani. on dokuz olursa yirmi olsun bari. Ee, evet arkadaşlar, kanala abone olun. Ee, şimdi e, bir de şimdi ne yapacağımı da bir de karar vermem gerekiyor. O, e, yemek yemeyi düşünüyorum. Hazırsanız hatta ödev de yapabilirim. Evet. Hadi başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Left. We'll go till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go.
Evet arkadaşlar, saate baktım. Saat dokuz ve benim uykum çok geldi. Işığı da yaktım. Öyle yani aydınlık. Canım gerçekten çok sıkıldı ve ben acıktım yani. Siz, şu an video çekerken çoğu kişi içeri girmeye çalıştı ama zor da olsa izin vermemeye çalıştım. Yani çoğu kişi girmeye çalıştı ama yani epey itiklemeyi başardım yani. Şimdi e, gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum ama yemeğimi de çağıramam. Çağırmak da istemiyorum zaten. Kendim yemek istiyorum aslında. E, ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum aslında. E, ders çalışmaktan da sıkıldım. Eğer robotumla belki oyun oynarım ya da tabletten oynarım. Ama tabletten oynamayı düşünüyorum. Hazırsanız geçelim.
Evet arkadaşlar, e, artık yoruldum yani. Bu video burada bitiyor. Şimdi alarmımı kuracağım. Işığı kapatıp direkt yatacağım. Evet arkadaşlar, alarmımı kurdum. Şimdi ışığı kapatıp direkt yatacağım.
Side. I don't storms trust. No, I don't wanna waste what's left. We'll go highways, sun rays, and on.